Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Konumuz The Batman. İnceleme videosu çekmektense bu tarz bir video çekmek istedim. Film 2 aydır vizyonda ve ben bilerek geç paylaşıyorum bu videoyu. Filmi çok farklı bir deneyim olarak görsem de, genel olarak beğensem de sevmediğim noktalar bir hayli fazlaydı. Direkt bu konular üzerine bir video yapmak istedim. Eğri oturup doğru konuşacağım bölümler var. Filmin kötü adamı Riddler. Bu sebeple bilmecelerin kaliteli olması gerekiyor. Fakat maalesef filmde bu konu Jim Carrey'nin Riddler'ının yaptığı bir şaka gibi. İzleyici olarak Batman'le çözmek istiyor insan. Ama bilmeceler başı ü, sonu züm. Nedir bu? Üzüm. Veya kıllıdır sarkar, elleyince kalkar. Neydi bu? Kedi kuyruğu. Kedi kadının başı belada, hemen kurtarmamız lazım. Aynen tam bu tarzdaydı ve tatmin etmiyordu açıkçası. Her ne kadar favorim Christian Bale olsa da PATTİSON da role oturmuş ama karakter sıkıntılı. Yani Bruce Wayne olarak gördüğümüz anlarda mızmız, emo ve kırılgan bir Batman izliyoruz. Bu senaryonun işi tabii ki, oyuncunun değil. Eleştiriler de zaten senaryoya. Batman'likte ikinci yılı ama diğer Batman'lere göre güçsüz duruyor. Dedektiflik yönü önde diyorlar ama dediğim gibi orada da başarısız bir senaryo görüyoruz. Bir eksiklik var yani PATTİSON-Batman ilişkisinde. Ama dediğim gibi oyunculuk kaynaklı değil. Tüm olay senaryoda zaten. Çok büyük bir kolaycılık var. Mesela ilk anlarda Nolan'ın Batman'inin dövüş sekansına benzer bir sahne var. Burada bir çete ve çeteye zorla katılan, kendini ispatlamak zorunda olan aslında iyi denebilecek bir karakteri görüyoruz. Hani hepsi kötü, o yüzden tüm suratı boyalı. Bakın bu çocuk daha yeni çetenin üyesi ve o yüzden suratının yarısını boyadık. Yani bu basit bir örnek ama filmde bu tarz çok sahne var. Büyük Budapeşte Oteli'nde Zero olarak çok sevdiğim bir karakter var. Spider-Man filminde de oynuyordu. Peter Parker'a gıcık oluyor ama Spider-Man hayranıydı. Senaristler demiş ki direkt bunun aynısını almayalım. Bu durumun tersini yapalım. Batman'den nefret eden ama Bruce Wayne hayranı olan bir karakter ekleyelim. Bence polis karakteri tam olarak bu şekilde eklenmiş. Ben de bu filmin senaristi gibi kolaya kaçıp bu filmi Nolan'ın üçlemesiyle kıyaslamayacağım. Kusursuza yakın filmler onlar. Bunu ise kendi evreninde incelemek gerek. İzlediğimiz Batman filmi değil de dedektiflik hikayesi anlatan farklı bir film olsa beklentimiz ona göre olur. Ama bu Batman filmi orijin bir hikaye. Yani siz bazı konuları biliyorsunuz zaten denilip o bölümlere dokunulmuyor. Bunda da sorun yok, okey. Amazing Spider-Man'de daha önce farklı bir Spider-Man üçlemesini izleyici bildiği için çok hızlı geçilmişti. Aynı teknik burada da geçerli. Fakat orada karakteri daha lakayt ve havarı gösterirken buradaki karakter kırılgan ve karanlık yapılmış. Yani aynı senaryo modelini almışlar, Farklı dokunuşla tekrardan önümüze getirmişler gibi. Sinematografi çok dalgalı. Bazı bölümleri film noir havasında çekilirken bazı bölümlerde de lan biz süper kahraman filmi çekiyoruz havası hakim. Filmden ilk paylaşılan görseller çok çok iyi duruyordu. Ama sanki çok başarılı olan bazı görseller araya serpiştirilmiş, onun dışında kalan belki 150 dakikadan fazla bölümlerde karanlığın hakim olduğu nispeten iyi ama bir örnek olmadığı için puan kaybeden bir sinematografi var. Aksini düşünen çok olsa da araba sahnesinin çekimlerinin daha iyi olacağı düşüncesindeyim. Direkt sahnenin içinde hissetmemiz için bu şekilde yapılmış ama bence amacına ulaşılmamış. Potansiyel aksiyonun çok azını görüyoruz perdede. Filmin farklı açı ve kompozisyon denemeleri var ama filmle bağdaşmıyor ve ayrıksı duruyor. Uzun süre değişmeyen kadraj, flu zoom'da ısrarcılık, şekilcilik olarak geçiyor izleyiciye. Batman'in yüzünün dibinde patlayan bombadan etkilenmemesini söylemiyorum bile. Genel olarak başarılı bir film ama bu saydığım kusurlar başyapıt olmasının önündeki engeller. Serinin nasıl devam edeceğini, Pattinson'ın nasıl bir Batman'e evrileceğini, filmin tonunun daha mı karanlık olacağını serinin devam filmlerinde göreceğiz. Merakla beklememiz bile aslında ilk filmin başarılı olduğunun göstergesi. Filmdeki bazı hiç kimsenin konuşmadığını düşündüğüm bölümler bunlardı. Yeni videolarda görüşmek üzere, filmle kalın, hoşça kalın.